Hoş geldiniz. Aradığınız özel bir şey var mı? Var. Zinetçi Haldun'u arıyorum. Ne yapıyoruz abi? Gidecek miyiz? Sen burada bekleyeceksin. Zineçci Haldun gelecek. Kocası diyor abi, niye mahzurlardan birine gelsin ki? Çünkü ben çağırdım. Abi adam mekana geldi. Elemanıyla konuştu. Çıkıyor şimdi. Tamam. Takip edin. Durduğu yerde basacağız. Anlaşıldı abi. Körün istediği bir göz, Allah verdi üç göz. Haldun, Emin ve Burhan Beyler. Hepsi bir arada. Korumalar falan da az abi. Çekirdek gibi bunları. İnşallah. mut Bey'i memnun etmemiz lazım. E, bizim de isteklerimiz olacak. Hadi. Çekirdek. <laughs> Kimsiniz lan siz? Lan! Çok ayıp. Haldun Bey, sizin gibi bir biznesmene bu üslup kabul edilebilir gibi değil. Mahitap mı geçiyorsun lan bizde? <laughs> Anlayacağın dilden konuşayım. Mahitap kesmeye gelmedim aga. Canınızı almaya geldim. Canını alacağım senin ve arkadaşlarının. He? Ha? Akşam haberlerinde bir katliam. Manşeti hazırlayacağım da. Bunlar ihale yüzünden değil mi? Emir Bey. Bu konularda fazla detaya girmek istemiyorum ama şöyle bir özet geçeyim. Birazdan bir borç meselesi davası yüzünden birbirinizin kafasına sıkacaksınız. Başka sorunuz yoksa silahlar konuşsun. Bu aralar ne çok karşılaşıyoruz değil mi? Dizdar efendi. Korkut. Hayırdır? Ne işin var burada? Aksi bir tesadüf diyelim. Ama belli ki ilgilendiğimiz alanlar ortak. Evet, ilgi alanlarımız gittikçe ortak bir hale geliyor. Güzel fular. Hep takar mısın böyle incik boncuk fular? Sevdiğim birinin hatırası. Sevdiğim birini de getirseydin belki onun arkasına saklanırdın. Elin ağrı. Liman ihalesi için geldin herhalde sen de. Aferin sana. Bu arkadaşlar artık benimle oh. çalışacak. Bir dakika. Elimde patlayan silahlar. Şimdi burası. Resmen <laughs> enseme yapıştım. Kimsin sen? Elinde patlayan silahlar bilmem ben. Biz seninle bir anlaşma yaptık ben sözümde durdum. Ha başına ne geldiyse benimle alakalı değil. Buradaki meseleye gelecek olursak. Ya adamlarını al. Efendi efendi buradan git. Ya da kan gövdeyi götürsün. Tercih senin. tercihler. Müsaaden olursa sana olan borcumu ödeyeyim, böyle gideyim. Ne borcu? Şu borcu. Davranmayın hayvan. İlk mermi yatan eşek çemletini boylar. <laughs> Bak, hadi seni son bir kez uyarıyorum. Aynı salaklığı bir daha yaparsan, bu sefer o saçına değil, kalbine saplanır. Sana bakan normal bir kız görür aslında ama... ...iki kamyon silah ediyorsun. Sakin. Bir ara gelir alırsın. Birazcık da bir saralım yaralarımızı. Dur oğlum dur. Sakin ol. Bugünlerin yarınları da var. Bunu da gömeriz. Bu iş burada bitmeyecek. Benim oğlanı elimden aldın. Artık o ellerim benim. Almaya geleceğim. Bekleyeceğim. Çekiliyoruz. Adam yine karşıma çıktı diyorum. Bu sefer de liman ihalesine giriyor. Hem de senin indir dediğin adamları da yanına almış. Kim lan bu Korkut? Ben de aynı şeyi soruyorum artık. Ama herif tam bir baş belası. Nasıl bu kadar güçlü davranabiliyor? Orasını bilmem. Uzaktan bakınca sıradan bir kabadayı. Ama yaklaştıkça herif devleşiyor. Benden büyüğü mü var? Yani nereden baktığına göre değişir. Şu adamı almanı istiyorum. Al konuştur arkasında kim varmış öğren. Bu herif manyağın teki. Almak kolay olmayacak. Kolay olsun mu dedim. Adamı al dedim.